Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Porland kutu açılımı yapacağız. Aldığım ürünleri sizlere de göstermek istedim. E, Porland'dan arkadaşlar Forest serisinin Botanical serisi, Graphe ve Elephant serisinden ürünlerim var. Şimdi gelin hep birlikte Forest serisiyle başlayalım. Bu Forest serisi arkadaşlar ben çok beğendiğim bir seriydi. O yüzden mutlaka parçalarını almak istedim. Ben şöyle çay fincanını tercih ettim. Bunun kahve fincanı da bulunmakta. Dilerseniz siz kahve fincanı da alabilirsiniz. Şöyle çok şık, çok zarif bir ürün. Hepsini açtıktan sonra zaten daha detaylı yakından çekim yapacağım. Fiyatları konusunda da sizi biraz bilgilendireceğim. Porland arkadaşlar bazı öne, öne, önemli günlerde bazı indirimler yapıyor ama genelde çok fazla bir düşüş olmuyor. Çünkü sürekli takip ettiğim bir sayfa. Örneğin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yüzde elli indirim dendiği halde fiyatlar çok fazla düşmedi. yirmi bir Mart Equinox indirimleri oldu daha sonra yirmi yirmi bir Mart. Orada bir, bir tık daha düştü sekiz Mart'tan bu yana. Ama Forest serisinin genelde fiyatlarının değiştiğini görmedim arkadaşlar. Ben altı kişilik çay fincanı şeklinde takım oluşturdum. Tekli satılıyor biliyorsunuz ki kendiniz set oluşturabilirsiniz. Şimdi yakından çekim yapacağım için şöyle uzaktan şöyle yaldızlı çok şirin bir görüntüsü var arkadaşlar. Forest serisini bilenler zaten tanıyacaklar. Çok şık bir ürün. E, yalnızca çay fincanı olarak değil aynı zamanda Nescafe takımı olarak da kullanılabilir. Ben mesela ekstradan Nescafe takımı almamayı düşünüyorum. Bunların yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde önünde kozalak desenli var arkadaşlar. Ve bu çay fincanının yanına ikramlık almadan da olmazdı. O yüzden şöyle minik yine kozalak desende ikramlıklardan aldım. Hepsinin fiyat konusuna da geleceğim. Çünkü fiyat konusu değişkenlik göstermiyor pek fazla bu seride. Muhtemelen siz de aynı fiyatlara almış olursunuz alacaksanız, eğer almayı düşünüyorsanız.
Yine kozalak demişken sincap da olmazsa olmaz. Şöyle bir büyük meze tabağı olarak da, çerezlik olarak da, lokumluk olarak da kullanılabilecek bir ürün daha. Şöyle yaldızları var. Kenarlarında da yine gold detayları, gold çizgileri var. Çok güzel ışıl ışıl yaldızlı bir ürün arkadaşlar. Tam Porland kalitesine yakışır bir şekilde dizayn edilmiş bir ürün. Çok şık, çok zarif bir ürün. Şöyle sunumumu yapacak olursam. Şöyle sizi yakından alayım. Forest serisini bir de daha detaylı şekilde inceleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle yakından da çekim yapmak istedim. Sizler için düzenledim. Şöyle çok tatlı çay fincanlarım. Yaldızlarını da umarım görebiliyorsunuzdur. Gerçekte daha güzel bir takım çünkü arkadaşlar, hani videolarda falan çok net çıkmıyor ama gerçek hali gerçekten çok güzel. Şöyle çizgili. Şöyle yakından çekim yapayım. Yani bunu isterseniz kış çayı yapabilir içersiniz. İsterseniz Nescafe, sütlü kahve, isterseniz çay. Bunun bir şekilde aynı şekilde arkadaşlar bu takımın e, pasta tabağı şeklinde servis tabakları da var. Onları alıp kahvaltı takımı oluşturabilirsiniz dilerseniz. Çok şık bir takım olacağından eminim. Şöyle öncelikle fiyat konusuna geldiğimiz zaman bu ebattaki bir e, çerez tabağı, meze tabağı arkadaşlar Porland'ın kendi sitesinde şu anda yirmi altı T L. Daha küçük ebattaki çerezlik şu anda Porland'ın kendi sitesinde yirmi üç T L. Şöyle bu ebatlardaki çay fincanının Porland'daki fiyatı ise otuz dokuz T L arkadaşlar. Bu çay fincanlarının e, küçük ebatlarda kahve fincanları da var. Onlar ise Porland'da otuz bir T L. Onların önünde de çam şeklinde bir logo var. Benim Forest serisi bu kadar arkadaşlar. Ee, belki daha sonradan tabaklarını da alıp kahvaltı takımına da dönüştürebilirim. Ama şu an için ben bunu çay servis takımı olarak planladım. Forest serim bu kadar. Şimdi gelelim Botanical serisinin birkaç parçasını daha aldım. Diğer e, minik kahve fincanlarıma gelelim.
Evet arkadaşlar, diğer bir kutumu da açacağım. Şöyle çok güzel pat patlara sarılmış. Bunu da göstermek istedim. Şu anda Porland'dan aldığım hiçbir ürün kırılarak gelmedi çok şükür arkadaşlar. Şöyle paketli kutulu olmasına rağmen yine böyle pat patlara sarılı bir şekilde elime ulaştı. Şimdi gelin bu kutuları açalım birlikte. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi tek başıma çektiğim için videolarım birazcık problemli oluyor arkadaşlar ama ilerleyen günlerde bu problemleri en aza indirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle ben Porland'ın ikili Botanical serisinin kahve fincanlarını aldım. Şöyle oldukça yine pat patlara sarılmış, oldukça güvenli. Şöyle arkadaşlar, bunlar da çok tatlı, çok minnoş bir ikili fincan takımı. Benim fincan takımım altılı olduğu için arkadaşlar, diğer fincan takımım Karaca'dan almıştım. Bunu da bu şekilde ikili yapmak istedim. Değişiklik olması açısından, farklı sunumlar yapabilmek açısından. Çünkü sunum seven biri olarak şöyle ikili almak istedim arkadaşlar. Botanical serisinde de çok beğendiğim için. Biraz biliyorsunuz ki pahalı. Ben bunun ürün fiyatını arkadaşlar sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü indirimiyle yüz otuz bir T L'den yüz on dokuz T L'ye düşmüştü. O şekilde almıştım. Ancak ben sipariş ettikten sonra Equinox indirimleri başlamıştı yirmi Mart yirmi bir Mart'ta. O zaman fiyatı yüz üç T L'ye kadar düşmüştü arkadaşlar. E, şu anda baktığımda hala yüz otuz bir T L arkadaşlar. Şöyle çok zarif. Altında şöyle kelebek desenli. Şöyle üzerinde farklı botanikal çiçekler var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu serinin yemek takımını bile oluşturanlar oluyor. Ben bu şekilde yalnızca iki parça, yani dört parça iki sunumluk tercih ettim. Şöyle ben bunu arkadaşlar çay tabağını bir de e, çay tabağını diyorum pardon kahve tabağını çay tabağı olarak da denemek istedim. Onu da sizlere e, göstermek durumundayım. Bir dakika hemen geliyorum. Hemen bir çay bardağı kaptım geldim. Arkadaşlar bu şekilde asla düşmeyecek. Şuralarda çünkü minik çıkıntılar var. Şöyle koyduğum zaman bu şekilde çay servis tabağı, çay tabağı olarak da kullanabilirsiniz. Şuraları gold detaylı bir çay takımım var. Onun bardaklarıyla şöyle iki kişilik bir çay fincanı, çay tabağı oluşturabilirsiniz. Çay takımı oluşturabilirsiniz. Şöyle bu da bir fikir açısından göstermek istedim. Şöyle benim botanical serim bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kutunun açılımını yapayım. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar, çok tatlı bir zebra model. Işıktan kaynaklı birazcık sorunlar yaşıyorum ama yine de bu güzellikler belli oluyor arkadaşlar. Şöyle altlarını da açabilirsem. Bu şekilde arkadaşlar, kenarları yine altın yaldızlı zebra model. Şöyle elephant diye geçiyor bu da. Fil model bu da. Bu şekilde yeşil ve toz pembe bir tonlarda arkadaşlar. Böyle bunu da iki kişilik yapmak istedim. Bunun aynı şekilde zürafalısı ve e, maymunlusu da vardı. Ben bu modelleri tercih ettim. Bu da yine sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü indirimiyle doksan altı T L idi. Daha sonradan yirmi bir Mart indirimlerinde seksen üç T L'ye kadar düştü arkadaşlar. Şöyle. Benim Porland alışverişim bu kadardı. Şimdi hep beraber genel olarak bir bakalım neler almışız. Evet arkadaşlar, şöyle yakından toplu bir şekilde çekim yapmak istedim. Her ne kadar bu güzelliklere kadar güzel görünseler de çok tatlı, çok şıklı bir bakın. Şöyle zürafa.
Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki alışverişimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.